Herkese yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet. Bugün sizlerle birlikte bu adam her şeyi biliyor oynuyoruz. Oynuyoruz. Evet, <laughs> oynuyoruz. Bugün sizlere ne göstereceğim ki mesela siz bir montaj yapacaksınız diyelim ki nasıl, ne montaj yapıyorsunuz? Film yapacaksınız diyelim. Mesela silah sesini siz ekleyeceksiniz o video. Mesela elinizle gösteriyorsunuz ama tank sesini siz yapmayacaksınız. Silah sesini o sizle gelecek. Onu yapacaksınız. Şimdi ben de yapmıştım bir tane film montajı. Mesela nerede o? Kurtlar. Şöyle yazın. Silah sesi ekleyeceksiniz eğer. Kurtlar Vadisi, pardon bu değil. Bunu yazalım. Kurtlar Vadisi Pusu silah sesi. Yani silah sesi indireceksiniz. Bence bunu indirin. Gerçekten güzel bir ses. Dinleyelim. Evet. Bunu nasıl indireceksiniz? Google. Girek. Buradan şuraya, şu kısma MP4 dönüş, yanlış mı yazdım? Evet. MP4 dönüştürücü yazıyoruz. Sonra gelen sonuçlardan, abi bu ne ya? Google Chrome'a gireceğim ben. Yeni pencere diye. Hay ağzına sıçayım. Eksim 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 eksim. Heh. MP4 MP4, ah! MP4 dönüştürücü diyoruz. Enter'lıyoruz ve burada çıkan YouTube in ve MP4 download YouTube videos in MP4 format. Tıklıyoruz ve buraya videonun linki. CTRL-C yapıp yani bunu download'a basıyoruz, yapıştırıp download MP4 yazıyor. Bunu bu sayfa çıkacak. Bunu sakın hiçbir şey demeyin. Kaldırın bunu. Böyle bir şey olacak. Kaydet diyeceksiniz, inecek.
İptal diyelim. Heh. Sonrasına gelelim. Mesela şunu atıyoruz. Gemstat 8'e. Gemstat 8'in indirme linkini biliyorsunuzdur. Şimdi şöyle yapıyoruz. Silah sesini tam getirtmek istiyorsanız bunu buraya, bunu da buraya getireceksiniz. CTRL ve C'ye bastığınızda siz kopyalamış olur. Delete diyoruz. Yo, ben bunun resmini istemiyorum derseniz bunu aşağı doğru indirip sonra yeniden CTRL C yapıp Delete'ye basın mesela. Bakın şimdi. Evet, gördüğünüz gibi oluyor. Şimdi ne sesini editleyeceksiniz? Mesela <laughs> After 2 neymiş abi?
Herkese yepyeni bir
Mesela bu. Sil, sil, evet şöyle.
Herkese yepyeni bir
Şurada silah sesi çıkartacaksın. CTRL ve V'ye basıyoruz. Sonra mesela izleyelim bakın bir.
Herkese yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar, ben
Durun, sesini yükseltip de izlettireyim size. Heh.
Herkese yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar, ben.
Evet, burada gördüğünüz gibi yapabiliyorsunuz veya istediğiniz yere yapabiliyorsunuz bunları. Bu kadar arkadaşlar. Kısa video olmasını istiyordum da yine de fazla oldu biraz bence. Bu kadardı. Yani çok kolay editlemek, montaj yaptırmak. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.